Saygıdeğer dinleyenler, arzu üzerine yine Medinem ve Acer Gelin türküsünü sizlere söyleyeceğim. Acer Gelin biliyorsunuz benim başımda geçen bir aşk serüveninin hikayesi. 1977 yılında eğitim enstitüsünde mezun oldum. Öğretmen olarak göreve başladım. Okulu bitirdikten sonra anam dedi ki kulağı çınlayasıca, oğlum dedi, Allah'a şükür devlet sana 5-10 kuruş para veriyor. Seni dedi evereyim Sağhan dedi. Ana dedim, şu askerliğimi de edim gelim ondan sonra eversen olmaz mı dedim. Yok oğlum dedi, belki ölür mülürüm bir gelin yüzü göreyim dedi. E atadır kırılmaz. Peki ana dedim, yalnız halına göre Hasan'a derler. Bulduğun kız bana uygun carak olsun dedim. Anam fukara sevinmiş tabi, hemen fıstanını mustanını giydi. Nereye gidiyorsun ana dedi mi dedi. Oğlum sana kız arayacağım dedi. Bizim gavurdağını dipten başa gezer. Öğlen üzeriydi, dudun dibinde oturdum, bir de çay demledim içiyordum. Ahmet dedi anam, hı dedim. Oğlum dedi, sana bir kız buldum, gözün aydın. Kiminmiş ana dedim. Oğlum filan köyde dedi, Davşan Emine'nin kızı dedi. Yani kaynanam olacak kızın anasının lakabı Davşan Emine. Olur ana dedim, Allah yazmışsa bir şey diyemem. Yalnız ayı mı kurt mu diye bir laf var. Nasıl olsa ben yaşayacağım, şu kızı gidin bir göreyim dedim. Oğlum öyle güzel beşirikli ki dedi, bana bir de iş belletti dedi, oya örüyor dedi. Ben hemen üstümü başımı giydim, saçım uçu daradım, bir pıskıllandım ki kız görmeye gitmek kolay değil. Arabaya bindim vardım. Selam aleyküm, aleyküm selam. Hoş beşten sonra yalnız benim geleceğimi kız duyuyor, annem söylemiş. Benim pıskıllanmam, süslenmem kızın yanında sıfır kalır. Köy yerinde o kadar cilayı, boyayı nerede buldun? Ocağa batmayasıca. Vallahi şöyle parmağınla yüzünü bir çizsen 640'lık Fiat traktörün karda yürür de izi kalır ya, aynı öyle olur. Bir de köy yerinde tokalaşmak moda oldu. Kızla oğlan bana hoş geldin diye tokalaştık ama Allah sizi inandırsın. Bir sesi var, iki beygirin kişnemesini yan yana getir, o kalınlığa ulaşmaz.
Allah'ın yarattığına çirkin denilmez ya. Mübarekte bir burun var, patlıcandan uzun. Bir de son model Amerikan kot pantolu giymiş ayağına. Tırnaklarını sormaya hiç gerek yok. Eğer yazıda tarlada elinize geçse 4 sene çapa yületmezsiniz evelallah. Ben döndüm geldim. Anam ne ettin oğlum dedi. Hayırlı günler inşallah, hayırlı haberle geldin. Vallahi ana dedim. Aşıkların bir adeti var. Her şeyi sazıyla söyler. Ben de dedim senin şu acer gelinini, yani yeni gelinini sazımla söyleyeyim, beğenip beğenmediğimi de dinle dedim. Anama şöyle dedim. Dokunmayın hiç hatıra, dokunmayın hiç hatıra, gören selavat getire. Burnu tam yarım metre, anamın acer gelini. Burnu tam yarım metre, anamın acer gelini. Sanmak lafın oldu meğer, sanmak lafın oldu meğer, utansa boynunu eğer. Amerikan kotu giyer, anamın acer gelini. Sıktırmalı pontil giyer, anamın acer gelini. Güneş doğar bizi yakar, güneş doğar bizi yakar, sular hendeğinden akar. Sesi beygir gibi çıkar, anamın acer gelini. Sesi boru gibi çıkar, anamın koska gelini. Sevmeyenin gülü solur, sevmeyenin gülü solur, kötüler arkada Kalır. Müzeye hediye olur anamın acer gelini. Vallahi müzeye konur anamın acer gelini. Gül Ahmet sazın telledir, Gül Ahmet sazın telledir, Maşuka bahçe gülledir. Kaynanaya iş belledir, anamın acer gelini. Kaynanaya iş belledir, anamın koska gelini.